Merhabalar kıymetli davetsiz misafir izleyicilerimiz. Programımızın bu bölümünde Rize merkezden seslenmiş olacağız sizlere. Tabii ki de gezerken sağlığımızı da unutmadık ve hemen Pilates stüdyomuza konuk olduk. Hemen yanımda hocam Şengül Hanım bizlerle beraber olacak. Gelin bakalım buranın arka perdesinde neler yatıyormuş, hep beraber değerlendirmiş olalım diyoruz. Şengül Hanım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de Rize'ye hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl demekle başlamak istiyorum öncesinde.
Teşekkür ederim. İyiyim.
Keyifli gidiyor sanırım burada, değil mi?
Keyifler yerinde. Evet.
Spor eşliğinde.
Evet. Çok keyifli. Ee, yeni açıldık zaten. O yüzden hayalimizi gerçekleştirdik.
Hayırlısı olsun bu arada.
Onun mutluluğunu yaşıyoruz.
Güzel. Biraz kısaca sizleri tanıyacağım. Sonra da burasını aynı şekilde tanımış olacağız beraber.
Ee, ben Şengül Kulaksız, Rizeliyim.
Hı hı.
otuz dört yaşındayım.
Evet.
İki üniversite okudum. İlk üniversitem e, Gazi Sosyal Bilgiler'di.
Hı hı.
Fakat hep egzersiz içerisinde olduğum için sonra üniversiteyi değiştirmeye karar verdim.
Hı hı. Evet.
Tekrardan aynen öyle.
Radikal bir kararla. <laughs>
Hani kendi sevdiğim alanda olmak istedim.
Hı hı.
O yüzden de tekrardan spor bilimlerine girdim. Spor bilimlerini bitirdim.
Evet.
Şu an yüksek lisans yapıyorum. Tez aşamasındayım.
Güzel, gayet güzel.
Aynı zamanda bu egzersizi yapmaya, pilates eğitmenliğine karar vermiştim zaten.
Hı hı.
O yüzden hani spor bilimlerine girmiştim.
Hı hı.
Öyle de oldu şimdi. Bir yandan spor bilimleri okurken bir yandan pilates egzersizleri yapmaya başladım.
Hı hı.
Eğitimler aldım.
Evet. Ve burasını da kurduk aynı şekilde, değil mi?
Derken aynen öyle. Şu an bütün eğitimleri tamamlayıp yerimizi açtık çok şükür.
Hı hı. Güzel, hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim.
Güzel bir yer, atmosfer de çok güzel. Ben geldiğimde de size söyledim zaten, böyle bir küçük konuşmuş olduk sizlerle ama nasıl bir ortam yaratmayı planladık burada?
Evet.
Önce ondan başlamak istiyorum. Çünkü geldiğimizde ilk başta ortam çeker ya bize Şengül Hanım.
Evet.
O yüzden sizden dinlemek isterim.
Tam olarak bunu yaratmak istedim aslında.
Hı hı.
Ya ben sıcak, samimi ortamları seviyorum.
Hı hı.
Çok böyle işletme işletme diye bağıran ya da işletme kokan yerleri değil de hani egzersize geliyor insanlar, günün stresini atmak için geliyorlar.
Evet.
O yüzden şu kapıdan girdiğinde insanların böyle mutlu gerçekten buraya koşarak gelmelerini istiyordum.
Hı hı.
Öyle de oluyor çok şükür.
Güzel.
Hani o konuda evet tereddütlüydük biraz, evet severek yaptık. Kendim ne görmek istiyorsam aslında onu yansıtmaya çalıştım.
Hı hı.
O yüzden hani bunun karşılığını da almaya başladım. Bu beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Gerçekten hani kapıdan giren, aa evet çok tatlı olmuş burası.
Ferah bir yer diyorlardır.
Hani tam böyle ev havasında olmuş, ev sıcaklığı var diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu da beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
İstediğimiz şey de buydu. Tam olarak bu havayı yaratmak istemişim aslında.
Hı hı. Harika.
Hani insanların da istediği şey bu sanırım.
Evet, biraz daha böyle samimi gelen yerleri bazen daha çok sevebiliyoruz o noktada.
Evet.
O da bizim enerjimiz aslında değişkenlik gösteriyor.
Aynen öyle. Ya ben kendimden de aslında bunu düşünüyorum. Şimdi gün içerisinde çalışıyoruz evet.
Hı hı.
Hep bir mekanın içerisindeyiz ve hep bir iş ortamı, o işin verdiği bir kasvet var.
Evet. Evet.
E, akşam olduğunda burada insanlar haftada iki gün elli dakika kendine ayırmak istiyorlar ve bu elli dakikada mutlu olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Sıcak, samimi, o günün stresini atabileceği rahatlıkta, ferahlıkta bir yer olsun istedim.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden de hani daha böyle geniş, işte az kişiyle grupların oluşabileceği ferah bir mekan olsun.
Hı hı.
Hı. O şekilde aslında yapmayı planladık ve o şekilde gideceğiz aynı şekilde.
İnsanlar mutlu olsun istedik. Evet.
Şimdi buraya geldiğimizde tabii birçok, e, spor dallarımız oluyor reformer anlamında ama neler sunuyoruz? Normal mat mı var, reformer şeklinde mi sunabiliyoruz? Biraz bahsede-, bahsedebilir misiniz bana?
Aslında hepsi var bizde.
Hı hı.
O yüzden birçok eğitim alarak aldıktan sonra burayı açmak istedim.
Hı hı.
Mat pilatesimiz var, reformer pilatesimiz var, işte Cadillac'ımız var, özel derslerde kullandığımız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İçeride yine aynı şekilde chair ve barelimiz var.
Hı hı.
Şu an için chair, barel ve Cadillac sadece özel derslerde kullanıyoruz, kullanacağız.
Hı hı.
Ama ilerleyen süreçlerde grup derslerine de entegre edilecek.
Hı hı.
E, makine sayısını az tuttuk. Hani dört kişilik grup derslerimiz maksimum ve artmayacak bu sayı hiçbir zaman.
Hı hı. Evet. Evet.
E, onun dışında iki kişilik düet ders alıyoruz.
Hı hı. Aa, güzel.
Bir de özel derslerimiz oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda hamileler için de yine özel ders seanslarımız oluyor.
Hı hı.
Bunun dışında işte lastik bantlarımız, pilates toplarımız, mini ballarımız var, işte rolloverlarımız var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bir sürü ekipmanla aslında çok çeşitli egzersizler yapıyoruz. Yani pilates genelde e, sosyal medyada görünenlere bakıyorum ben. Hani işte reformer var sadece ya da sadece matın üstünde yapılan bir şeyler var.
Evet.
Bir de bir tek Cadillac'ta verilen pozlar. Ama pilates bunlardan ibaret değil aslında. Çok daha kompleks, çok daha detaylı bir branş. O yüzden ben bütün ekipmanları kullanabilecek, olabildiğince hani arttırarak ekipman sayısını çeşitlendirerek bir egzersiz ortamı sunmak istiyorum.
Hı hı.
O yönde de eğitimler aldım ve bu yönde derslerimi planlıyorum.
Güzel bir fark yaratmak istiyoruz aslında o noktada.
Aynen öyle.
Güzel bir başlangıç olmuş. Tabii bu noktada da sağlığa faydalarından da biraz konuşmak istiyorum. Gerek duruş bozukluklarımız olsun, gerek bazı rahatsızlıklar da aslında iyi geldiği bilinir.
Tabii.
Biraz sizden dinlemek istiyorum Pilates'in faydalarını.
Şimdi zaten sağlık problemlerini hiç söylemiyorum bile.
Hı hı.
E, o yüzden pilates hani birçok aslında rahatsızlığa iyi gelebiliyor. Birçok doktorun hemen hemen her sağlık probleminde önerdiği tek egzersiz diyebilirim şu an için.
Evet. Kesinlikle.
Direkt pilatese yönlendiriyorlar.
Biz de burada davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat dileyelim aynı şekilde Şengül Hanım. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun.